58 günde TYT Matematik'te 56. güne geldik ve bugün çarpanlara ayırmada 5. bölüm. ÖSYM tarafından önemli AYT'de karşımıza çıkabilecek soru tarzları, o küp açılımları var ya, işte o açılımları burada öğreneceğiz arkadaşlar. Kitabımız 29 günde temel matematik kitabıyla ilerliyoruz ve son ünitedeyiz. Artık son günlere yaklaşmak üzereyiz ve çarpanlara ayırma 5. bölüm, hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada kullanmamız gereken ifade tam küp ifadeleri. Yani tamamının küpünü alıyoruz. Peki biz tam kareyi öğrenmiştik. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi demiştik. Şimdi ise tam küp açılımlarında arkadaşlar küp dediğimiz için bakın birinci ile sonuncunun küpünü alıyoruz ve burada şu ifadeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. X küp, derecemiz küp olduğu için küple başlıyor. Sonra x kareye düşerken y'nin de derecesi 1'e düşüyor. Sonra dikkat edin, x kareden 1'e düşerken y artıyor. Yani biri artar azalırken diğeri de ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Ve x sıfıra düşerken y küp oluyor. Yapmanız gereken ifade şu arkadaşlar. Küp açılımı olduğu için. Örneğin ben x artı y'nin küpünü vermişim. Ben sizden a artı b'nin farklı bir ifadenin küpünü açalım. Şimdi öncelikle a küp diyorsunuz. Sonra a kare b çıkmaya başlıyor. B1. Sonra a1, b2. En sona da a0. Artık yazmama gerek yok, b3. Daha sonra ise ortalara dikkat edin arkadaşlar. Artı olduğu için her yere artı yazıyorum. Ve ortalara, ortadaki iki sayıya da hop 3 sayısını yazıyorum. Kural budur arkadaşlar. X küp 3x kare y artı 3xy kare artı y küp. Eksili olduğunda ise yine dikkat edin, x küp x kare y x y kare y küp dedim. Ortalara ise arkadaşlar şu şekilde geliyor. Eksi olan kim? Y. Y'nin burada derecesi 1 olduğu için eksi. Y'nin derecesi 2 olduğu için artı. Y'nin derecesi 3 tek olduğu için eksi. Yani kısaca yazdıktan sonra artılıysa tamamı artı, eksili ise eksi işaretini koyuyorsunuz. Bir eksi bir artı bir eksi bir artı şeklinde devam ediyorsunuz. O halde burada da a eksi b küpü açalım. Küp açılımı olduğu için a küp diyorum arkadaşlar. Sonra eksi, eksi olduğundan dolayı 3'ü yerleştiriyorum. A kare b artı tekrar 3'ü yerleştiriyorum. A b kare sonra da eksi b küp şeklinde oluyor. Hemen aşağıda verilen açılımları yapalım arkadaşlar. X artı 1'in küpü. Kuralımız neydi? X küp artı olduğu için her yer artı. Sonra 3 tane x kare 1 artı 3 tane x 1'in karesi artı 1'in küpü. Düzenleyecek olursak x küp artı 3x kare artı 3x 1 ile çarptım. 3x oldu artı 1. A artı 2'nin küpünü açalım. A küp tamam yazdım. Sonra artı 3.
İlk başta hep böyle yazın, daha sonra hızlı şekilde yazarsınız. A kare çarpı 2, sonra 3 a 2'nin karesi artı 2'nin küpü. Burayı düzeltecek olursak a küp 2 çarpı 3'ten 6a kare, 2'nin karesi 4, 4 kere 3'ten 12a artı 2'nin küpü 8 şeklinde. <clears throat> Peki eksili olursa bunu da kırmızıyla yazalım. X eksi 2'nin küpü x küp eksi 3 tane x kare çarpı 2 sonra artı 3x çarpı 2'nin karesi sonra tekrar eksi, hemen eksi 2'nin küpü. Düzenleyelim. X küp 6x kare 4 kere 3 12x eksi 8 olarak yazarız arkadaşlar. Hemen bir asansör tekniği dediğimiz bir ifade var. Aslında bahsettiğim ifade kullanıyoruz arkadaşlar. Bir ifadenin tam kuvvetini, yani tamamının kuvvetinin açılımında tüm açılımları ezberlemek istemiyorsanız kesinlikle çarpanlara ayırma 5. bölüm konusu video anlatımı izleyin. Yani şu anda izleyin diyor. Tüm açılımların ne kadar olduğunu, kolay olduğunu göreceksiniz. Ne demek arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar biz artık hani bir asansör tekniği dedik ki biri azalırken diğeri artıyor. Örneğin ben A artı B'nin 5. kuvvetini açacağım. Benim ilk işim 5. dereceden olduğu için A5, sonra A4'e düşecek B1, sonra A3, B2, sonra A2, B3. Bakın biri azalıyor, biri artıyor. Sonra A1, B4, son olarak da arkadaşlar B5. Buraya kadar tamam. Bir sıkıntı yok. Daha sonra burası önemli arkadaşlar. Artı olduğu için hep artı ve derecemiz kaç bizim burada? 5. Daha sonra arkadaşlar artı 5'i indiriyorum aşağıya. Bu kadar. 5 ile indirmeye başladım. Sonra 4'ü de indireceğim. Aşağıda 5 var. 4 kere 5 ne oldu arkadaşlar? 20 oldu. 20. Bunu yazdım. Ama şu kural var. <clears throat> Her indirdiğimizde bakın 5'i buraya indirdim. Geride bir terim olduğu için bir defaya bölüyorum. Yani 5 nereden geldi? Sadece şuradan geldi 5. Peki 20 nereden geldi? Bakın hem buradaki 5'i kullandım hem buradaki 4'ü kullandım. Yani 2 tane terimden kullandım. O yüzden 2'ye bölüyorum. Sonra 2'ye böldüğüm zaman ne olur? 10. Arkadaşlar 3'ü tekrar indiriyorum. 10 vardı. Bir de 3 geldi. Bakın 10 vardı. 3 geldi. Ne oldu burası? 30. Peki kaç terimden geldi? 1, 2, bir de bundan geldi. Bakın 2 buradan geldi. Bir de bundan geldi. Toplamda 3 terimde. O zaman direkt 3'e bölüyorum.
Sonra ne oldu burası? 30 bölü 3'ten bakın 10 oldu. Hemen şöyle kırmızıyla yazalım. Sonra buradaki 2'yi indireceğim. 10 vardı. Bir de 2'yi indirdim. 20 oldu. 3 terimde artık 4 terim kullanmış oldum. 4'e bölüyorum. Burası da 5 olmuş oldu. Son olarak da arkadaşlar 5 kere 4 diyorum. 20. 4 terimde artık kaç terim var? 5 terim var. 5'e bölüyorum. Burası da ne olur? Hemen şöyle bakalım. <clears throat> 5 2 5 kere 2. Şu 4 değil. 1'i indiriyorum. Dikkat edin. Şuradaki hep A'nın katsayısını indiriyorum. 1'i indirdim. 5 kere 1 5 bölü 5'ten burası da ne oldu? 1 oldu. Düzenleyecek olursak A 5. kuvvet artı 5A4 B1 artı 20 bölü 2'den 10A3 B2 30 bölü 3'ten yine 10 A2 B3. Bakın aynı ritmi tekrar yakaladım. Sonra 10 çarpı 20 bölü 4'ten 5 A1 B4. Son olarak da arkadaşlar B5. Açılım bu. Ama bize ÖSYM'de genellikle hangi açılım sorulur? Küp açılım sorulur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Veya hocam bu indirme tekrar çarpma kafamı karıştırıyor diyorsanız Pascal üçgenini kullanacaksınız. Pascal üçgeni de şu arkadaşlar. Başa bir 1 yazıyorsunuz. Sağına soluna bir 1 yazıyorsunuz. Burası ne oldu? Bakın 2 oldu. Tekrar sağına soluna 1 yazıyorsunuz. Şunu da şunu toplarsam 1 ile 2'yi topladım. Buraya yazdım 3. Tekrar 2 ile 1 topladım. 3 yazdım. Yine sağına soluna 1 yazalım. 1 yazdım. Bakın 1 ile 3'ü topladım. 4 oldu. 3 ile 3'ü topladım. 6 oldu. 3 ile 1 topladım. 4 oldu. Hemen tekrar yine sağına soluna 1 yazdım arkadaşlar. 1 ile 4'ü topladım. 5 oldu. 4 ile 6'yı topladım. 10 oldu. 6 ile 4'ü topladım. 10 oldu. 4 ile 1'i topladım. 5 oldu. Şimdi bakın. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, bana beşinci lazım. Demek ki beşincinin katsayıları 1, 5, 10, 10, 5, 1 şeklinde. Zaten dikkat edersiniz bakın buradaki katsayı 1, 5, 10, 10, 5, 1 şeklinde. Ama tekrar söylüyorum. Biz kare ve küpleri öğrenelim yeterli. Bazen bu açılımlar soruların içerisinde geliyor. Bunu da bilmemizde fayda var. Hemen örneğimize bakalım. X küp artı 3x kare y 44, y küp artı 3x y kare 20 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın x kare y var, x y kare var. X küp var, y küp var. Ben bunu taraf tarafa toplarsam x küp artı 3x kare y Artı y küpü değil, önce şunu yazalım. 3xy kare neden olduğunu göreceksiniz. Artı y küp eşittir 64. Bunu yazdım. Neden bunu sonra yazdım? Bakın 1, 3, 3, 1 açılımı, yani küp açılımı. O halde bu ifade x artı y'nin neyidir arkadaşlar? Küpüdür. Bu kaç eşit? 64. 64 nedir? 8'in küpüne eşittir. Buradan sevgili arkadaşlar x artı y küp 8'in küpü ise, pardon ne 8'in küpü? 4'ün küpü. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. 4'ün küpü ise x artı y de kesinlikle ne olmak zorunda? 4 olmak zorunda diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve hemen yan sayfaya geçiyorum. Ve geldik diğer örneğimize. X küp kök 7 artı y olduğuna göre x küp eksi 3x kare y artı 3xy kare eksi y küp ifadesinin toplamı kaçtır? Bakın yine aynı küp açılımı ama eksili olduğu için bu neyin açılımıdır arkadaşlar? X eksi y'nin küpü. Yani bana x eksi y lazım. Şimdi arkadaşlar x burada, y karşıda. Bu y'yi karşıya atarsam buradan dikkat edin ne geliyor? X y'yi karşıya attım. Eksi geldi. X eksi y küp kök 7 olduğunu gördüm. O zaman götürüp yerine yazarım hemen. X eksi y küp kök 7 ise küp kök 7'nin küpü diyorum. Buradan da küp küp götürdü. Ne kaldı? 7 kaldı. Ve küp açılımını böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik iki küp toplamı veya farkı. Bakın küplerin tamamının tam kuvvet açılımıyla iki küp toplamı veya farkını karıştırmayın arkadaşlar. Toplamların küpü dediği zaman topla küpünü al. Küplerin topladığı dediği zaman ise konuşamadım. Küplerin toplamı dediği zaman da küplerini alıp toplayacağım veya çıkaracağım. O halde arkadaşlar A artı B'nin küpü eşittir. A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare. A küp eksi B küp de A eksi B A kare artı AB artı B kare. Şimdi ben bunu nasıl ezberleyeceğim? Arkadaşlar kimin küpünü açtım? Toplamlarının. Küpleri görmeyin. Bakın küpleri görmeyin. Ne yazıyor? A artı B. İlk bunu yazıyorum. Bakın küpleri görmeyin. Ne yazıyor? A eksi B. İlk bunu yazıyorum. Bu birinci kural. Sonra hemen şunları tekrar düzelteyim. Sonra ise arkadaşlar bir tane A, B kullandım. 3 taneydi. Kaldım 2 tane. Ve tam kare açıyorsunuz. Birincinin karesi, birincinin ikinci çarpımı artı ikincinin karesi. Ama kat kullanmıyorsunuz. O yüzden biz buna katsız tam kare diyeceğiz. Peki hocam daha sonra işaretleri nasıl belirleyeceğiz? Şimdi arkadaşlar A artı B yazdığınız için artık size bir eksi lazım. İkinci ifadeye de eksi artı şeklinde devam ediyorsunuz. A eksi B yazdığım için eksi kullandım. Buraya hiçbir eksi kullanmıyorum. Tam kare açılımı ama katsız. Kuvvet açılımına dikkat edersek iki çarpan şeklinde yazılmıştır. Tamam. İlk çarpan verilen ifadenin kuvvetsiz hali, bunu öğrenin, kuvvetsiz hali. Diğer çarpan ise tam kare ifadeyi anımsatıyor. Değil ama. Neden tam kare değil? Şundan dolayı arkadaşlar. Katsız tam kare diyeceksiniz. O yüzden A küp artı B küpü açarken aynısı bir de katsız asansör. Hani küpten kare 1 diye iniyoruz. Tam karede de kare 1 0 diye iniyor. Yani biz de buna isterseniz oraya şuraya not yazabilirsiniz.
Katsız tam kare veya katsız asansör şeklinde kullanabiliriz. Hemen bir açılımlara bakalım arkadaşlar. 8x küp eksi 1'in açılımı. 8 nedir? 2x'in küpüdür. Eksi 1 de zaten 1'in küpüdür. Şimdi küpleri görme. 2x eksi 1 çarpı diyorum. Tam kareyi kullanacağım. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı. Bakın eksi olduğu için artık artı diyorum. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı demiyorum. Sadece çarpımı. O zaman 2x çarpı 1 artı ikincinin karesi 1. Ve düzenlediğimiz zaman 2x eksi 1 çarpı 4x kare artı 2x artı 1'dir arkadaşlar. Bakın kare var, kare var. Ortada iki katı yok. Katsız kısmı var. Hemen diğer ifadeye bakalım. Bunu da kırmızıyla yazalım. A küp 27 nedir arkadaşlar? 3'ün küpü. B küp de B'nin küpü. O zaman 3B'nin küpü. Şimdi hemen katsız, kuvvetsiz, derecesiz yazıyorum. A eksi 3B çarpı diyorum. Katsız açıyorum. Tam kare. Birincinin karesi eksi olduğu için artı. Birinci ile ikincinin çarpımının kendisi iki katı değil. Artı ikincinin karesi 9b kare. Bakın bu kadar. Hemen diğer ifadeye gelelim. Onu da siyahla verelim. 64 4 x küp 64 x küp 4x'in küpü. 125'te 5'in küpü. Bu sefer artılı. Küpleri görmeyin. 4x artı 5. Aynısını yazdım. Çarpı birincinin karesi 16x kare. Sonra eksi geliyor artı geldiği için. 5 kere 4 20x çarpıyorum birbiriyle. Artı ikincinin karesi 25. Mantık bu arkadaşlar. Hemen gelelim. Bir notumuz var arkadaşlar. Burada da kullanıyoruz. Sorularda kullanıyoruz. A küp arkadaşlar. A küp artı B küp açılımını neye benzeteceğiz? A küp artı B küp A artı B'nin küpüne nasıl benzetebilirim? Bu neydi? Tam kuvvet. Bu neydi? Küp toplamı. Arkadaşlar biz tam kuvveti açarsak bakın A artı B'nin küpü. A küp sonra 3A kare B var. Sonra 3A B kare var. Sonra da B küp var. Doğru mu? Evet. Peki arkadaşlar bana ne lazım? Karşıda ne var? A küp ve B küp var. Bunları kalıyor. Şu ikisini çıkartıyorsunuz. Yani hocam ama siz 3AB artı AB'yi çıkarmışsınız. Hemen şurada dikkat edin. Parantezi alalım. 3 parantezi, A parantezi, B parantezi. Bakın ne oldu? A artı B oldu. İşte o fazlalığı çıkartıyorum. A artı B'nin küpü 3 eksi AB çarpı A artı B'dir arkadaşlar. Peki A eksi B dediğimiz zaman buranın da küpünü açarsak ne olur arkadaşlar? Hemen şöyle yapalım. Bunun küpünü açtığım zaman A küp Eksi 3a kare b artı 3ab kare eksi b küp. Bana lazım olan kim? A küp ve b küp. O zaman yine bunu çıkartıyorum. Ama 3ab parantezini aldığım zaman arkadaşlar dikkat edin. 3ab parantezini aldığım zaman eksi kalıyor. Eksi 3ab parantezini aldığım zaman a ne oldu? Eksi b oldu. Arkadaşlar bu burada fazlalık. O zaman ben bunu yok etmem lazım. Bu sebepten de dolayı bakın buraya ekliyorum. Burada ise çıkartıyorum. Çünkü şunu yok ettiğimde a küp b küp kalacak. Bunu yok ettiğimde a küp eksi b küp kalacak. Bunu işte olmuş olacak. Hemen örneğimize bakalım. Bununla ilgili sorular nasıl geliyor arkadaşlar? A artı B eşittir 5, A çarpı B 2 olduğuna göre A küp B küp toplamı nedir? Şimdi bana A küp B küp lazım. A artı B ile A çarpı B verilmiş. Hemen yazıyorum. Diyorum ki A küp artı B küp ifadesi nereden geliyor? A artı B'nin küpünden geliyor. Ama 3A kare B ile 3 A B kare fazla burada. O yüzden eksi 3A kare B eksi 3AB kareyi çıkartıyorum. Bakın böyle öğrenin. Formülü öğrenmeyin. Daha sonra sevgili arkadaşlar A küp artı B küp eşittir diyorum. A artı B'nin küpü. Burada ortak olanlar hepsinde ne var? Eksi 3AB var. Ortak parantezini alırsam burada da A artı B kalıyor. Şimdi bilinenleri yerine yazalım. A artı B belli mi? Belli. Nedir? 5'in küpü. Eksi 3. A çarpı B 2. Bakın A çarpı B belli. A artı B de 5. Buradan ne geldi arkadaşlar? 5'in küpü 125 eksi 3 kere 2 6 30. Böylelikle ne oldu? Bakın 95 oldu. Kim? A küp artı B küp. Hiç uğraşmadan direkt kullanarak bulduk arkadaşlar. Hemen diğer sayfaya geçelim. Diğer örneğimiz ise arkadaşlar x küp eksi y küp 15 vermiş. X eksi 2 olduğuna göre x çarpı y çarpımı kaçtır? Şimdi benim yapmam gereken ne var burada? X küp eksi y küpü 15 vermiş. O halde aslında ben x küp eksi y küpü x eksi y'ye benzeteceğim. X eksi y'nin küpüne. Şimdi burada arkadaşlar ne vardı? Eksi x 3x kare y vardı. O zaman ben artı 3x kare y'yi ekliyorum. Bir de artı 3x y kare vardı. Ben de eksi 3x y kareyi çıkartıyorum. Düzenliyorum bunu. X küp eksi y küp eşittir x eksi y'nin küpü. Bakın her birinde ortak ne var? 3xy var. O zaman x eksi y kaldı. Parantez aldım. Şimdi verilen bilgileri yazalım arkadaşlar. X küp eksi y küp 15 yazdım. Eşittir. X eksi y kaç? 2. 2'nin küpü. Artı 3 tane x y'yi bilmiyorum. X eksi y kaç? 2. Şimdi burası kaç etti?
Hatta direkt işlem yapalım. 15. Burası 8. 8'i karşı atarsam ne olur arkadaşlar? 7 kaldı. 3 kere 2 6xy 7. Buradan xy lazım bana. Xy. Her tarafı 6'ya böldüğüm zaman 7 bölü 6 kalır arkadaşlar. Ve geldik diğer çarpanlara ayırma yöntemimiz arkadaşlar. Değişken değiştirerek çarpanlara ayırma. Bu tarz ifadelerde verilen ifadenin benzer terimler farkı bir değişkene çevrilir. Buradaki amaç değişkene çevrilen ifade daha kolay anlaşılmasıdır. Yani daha kolay çarpanlara ayrılmasıdır. Arkadaşlar örneğin x artı y'nin karesi eksi 2 tane x artı y diyorum. X artı 3'ün karesi eksi 2 tane x artı 3 artı 1. Şimdi ben burada x artı 3'ün karesini açacağım. Sonra buradaki 2'yi dağıtacağım. Ama neyi görüyorum? Benzer terimleri görüyorum. Bakın x artı 3, x artı 3. O halde ben x artı 3 ifadesini a dersem arkadaşlar, yazıldığında verilen ifade bakın ne oldu? A'nın karesi eksi 2a artı 1. Tam kare bakın daha kolay olmuş oldu. Hadi örneğimize bakalım. Bunun farklı farklı versiyonları var ama amaç benzerleri göreceksiniz. Şimdi 25 üzeri x eksi 6 tane 5 üzeri x artı 5 ifadesini çarpanlarına ayıralım. Şimdi sevgili arkadaşlar 25 5'in neyidir? Karesidir. O zaman 5 üzeri kare üstünde de x vardı. 5 üzeri 2x. Eksi 6 tane 5 üzeri x artı 5. Şimdi 5 üzeri 2x de 5x'in karesi demek değil mi? Çünkü ben kuvvetin kuvvetini ayrı yazabilirim. Evet. Eksi 6 tane 5 üzeri x artı 5. Şimdi 5 üzeri x'e ben a dersem hemen yazalım. 5 üzeri x eşittir a olsun. Burası ne oldu peki arkadaşlar? Oraya a dedirsek a'nın karesi eksi 6 tane a artı 5 oldu. Şimdi ben bunu çarpanlarına ayırabilirim. Üçlü terim. Çarpımları artı 5, toplamları eksi 6 olan. Demek ki ikisi de eksi olacak. Bakın eksi 5'e eksi 1 artı 5 yaptı. Topladığımda da eksi 6 yaptı. A'ya A. Böylelikle bu ifade ne oldu arkadaşlar? Bakın a eksi 5 ile a eksi 1'in çarpımı. Peki a'ya ne demiştik ki bu ifadelerde de tekrar yazmak zorundasınız. Çünkü sen A dedin, o B dedi, öbürü M dedi. Ama önemli olan x'li cinsinden tekrardan cevap anahtarını da bulmak. A kaçtı? 5 üzeri x. O zaman tekrar yazıyorum. 5 üzeri x eksi 5 çarpı 5 üzeri x eksi 1. Mantık bu arkadaşlar. Çarpanlarını da ayırmış olduk. Hemen diğer örneğimize bakalım. Ve son örneğimiz x kare artı 3x'in karesi eksi 2 x kare artı 3x eksi a ifadesini çarpanlarını ayıralım. Bakın benzer terimleri gördünüz mü? Evet. O zaman x kare artı 3x eşittir. Buna ne diyelim? Bu sefer a demeyelim, m diyelim arkadaşlar.
O zaman burası ne oldu? M'nin karesi eksi 2 tane m eksi 8. Hemen bunu çarpanlarına ayıralım. Çarpımları eksi 8 topladığımda da eksi 2'yi veren 4 kere 2 8 toplarsam 6. Buraya eksi dersem buraya artı dersem toplamı eksi 2 yaptım m'ye m. O zaman bu ifade neymiş arkadaşlar? M eksi 4 çarpı m artı 2. Tamam. Şimdi artık m'ye ne dediysem tekrar yerine yazıyorum. O zaman soruyu tekrar şöyle düzenleyelim. M'ye ne demiştim ben? X kare artı 3x dedim. O zaman x kare artı 3x eksi 4 ile neyin çarpımı? X kare artı 3x artı 2'nin çarpımı. Tabii ki de böyle bırakmamalıyım çünkü bu da bir üçlü terim. Hemen bunları da kendi aralarında çarpanlarına ayırıyorum. Çarpımları eksi 4 topladığımız zaman artı 3. 4'e 1 artı 4 yapar. Eksi 1'e artı 4 çarptığımda eksi 4 topladığımda artı 3 yapar. O zaman x'e x. Hemen buna da bakalım arkadaşlar. Çarpımları 2 toplamları 3 olan 2'ye 1 artıya artı. Bu da ne olmuş oldu arkadaşlar? X'e x olmuş oldu. Böylelikle bakın x artı 4 ilk çarpım x eksi 1 çarpı burası ise x artı 2 çarpı x artı 1 oldu. Ve böylelikle çarpanlarından işte bunun son ifadesi çarpanlarına ayıralım ya da çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir veya hangisidir şeklinde gelir. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle de 56. günü bitirdik. Yarın yine aynı saatte tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.